Ülkemizin cennet köşesi İğneada'mızın beceriksiz, liyakatsız yöneticiler sayesinde acı olaylarla anılmasına da tüm Kırklareliler olarak derin üzüntü duyuyoruz. Sisli Vadi'de bundan bir yıl önce, yani beş Eylül iki bin yirmi üçte sabaha karşı başlayan sağanak yağışlar su baskınlarına ve dere taşkınlarına da yol açmıştır. Ormancılık faaliyetlerinin yapıldığı bölgede dizili tomrukların yanı sıra köklerinden sökülen ağaçlar selde sürüklenerek olacaklardan habersiz tatil yapmaya gelen yurttaşlarımızın bulunduğu dere kenarına kaçak olarak yapılmış bungalov evlerine ulaşmış ve ne yazık ki altı yurttaşımız da hayatını kaybetmiştir. Şayet bu felaket hafta içi değil de hafta sonu olsaydı ne yazık ki kayıplarımız çok daha fazla olacaktı. Bu tarifi mümkün olmayan acıların sorumluları en ağır cezayı almalıdır. Adaletin sağlanması bölgede yakınlarını kaybeden yurttaşlarımızın biraz olsun vicdanlarını da rahatlatacaktır. Ama üzülerek görüyoruz ki ülkemizin dört bir köşesinde yaşanan hukuksuzluk ve adaletsizlikler Kırklareli'de de yaşanıyor. Asıl sorumlular hesap vermekten kaçıyor, hatta kaçırılıyor. Bilirkişi raporlarında mülki idarenin sorumlu olduğu açıkça belirtilmesine rağmen idari görevliler hakim karşısına çıkartılmıyor. Acı olayın yaşanmasından önce altı yurttaşımızın yaşamını kaybettiği tesisler için kapatma, yıkılma kararları olmasına rağmen idare gerekeni yapmayarak adeta facianın gelmesine de seyirci kalmıştır. Tesis kaçak ve ruhsatsız inşa ediliyor. Yıkım kararı var ama her nedense bir türlü uygulanmıyor. Tüm bunlara rağmen tek bir kamu görevlisi sorumlu değil diyor A K P yargısı. Şimdi adalet bu mudur? Vicdanlık bu mudur? İnsanlık bu mudur? Sormak lazım. Bilirkişi raporunda il özel idarenin asli kusurlu olduğu açıkça belirtilmesine rağmen sorumlulara yaşanan dram hakkında tek bir soru dahi sorulmamıştır. Neden? Çünkü aylardır soruşturma izni verilmemiştir. Neden bilirkişi raporunda asıl kusurlu dediği kurumun mensuplarına tek bir tane soru sorulmaz? Bunu merak ediyorum. Ne saklanıyor? Bunu öğrenmek istiyoruz. Ve kimler korunuyor? Bunları da öğrenmek istiyoruz. Görevi suistimal, görevi ihmal, Rüşvet ve kayırma iddialarını sokakta konuşulduğu bir durum mahkemede konuşulmasın diye bin bir çaba gösteriliyor. Ruhsatsız bir işletmenin tüm Kırklareli'nin gözü önünde çalışması neden durdurulmadı? Bunu öğrenmek istiyor vatandaş. Ruhsatsız işletme neden kapatılmadı? Bunu öğrenmek istiyor. Neden yıkılmadı? Bunu öğrenmek istiyor ama tık yok. Peki kamu görevlisi görevini neden yapmadı? Bunu soran, sorgulayan da yok. Tesislerin ruhsatsız olarak inşaat edilmesi ve çalıştırılmasının faciaya zemin hazırladığı da açıkça ortadayken bunların hesabını sormadan, bunlara yanıt almadan vicdanları da rahatlatamazsınız. Cesaretinizle, merhametinizle kusura bakmayın ama kalmamış değerli arkadaşlar. Ve insana da, yaşama da saygı da kalmamış. Yaşamını kaybeden yurttaşlarımızın yakınlarına adalet yerini bulmuş da diyemezsiniz. Gerçek sorumlular cezalandırıldı, vicdanınız rahat olsun diyemezsiniz. Çünkü sizin adaletsizliğinizi temsil ettiğinizi artık herkes biliyor. Çünkü sizin merhametinizle, vicdanınızla artık ipotek altına alınmış, onu bütün dünya da görüyor. Türkiye'ye geçtik. Ve inanın gözyaşlarınız kurumuş değerli arkadaşlar. Bu dava bitti sanılmasın. Bu davanın devamı var ve bu dava bitene kadar, sonuçlanana kadar biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak da bu konunun takipçisi olacağız ve gerçek adalet de inanıyorum ki sizin de vereceğiniz katkılarla sonuca ulaşacaktır. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.